Tunus parlamentosundan yapılan yazılı açıklamada, Cumhurbaşkanı Kays Said ve Parlemento Başkanı Raşid el-Gannuşi'nin Kartaca Sarayı'nda ülkedeki genel durumu değerlendiren bir toplantı gerçekleştirdiği belirtildi. Açıklamada, liderlerin kaos çağrılarını, kamu güvenliğini tehdit eden girişimleri ve suç planlarını kınadıkları ifade edildi. Toplantının dostluk ortamında geçtiği dile getirilen açıklamada, bazı çevrelerin devlet kurumları içindeki anlaşmazlık iddialarının gerçek dışı olduğunun kanıtlandığı ve iki lider arasındaki toplantıların düzenli olarak devam edeceği kaydedildi. Gannuşi, toplantıda, parlamentonun vatandaşların beklentilerine cevap verecek ve koronavirüs salgınının olumsuz etkilerini ortadan kaldıracak yasal adımları atmaya hazır olduğunu ifade etti. Eylem çağrıları yapılıyor. Tunus'ta son dönemde sosyal medyada siyasi düzenin değişmesine ve parlamentonun feshedilmesine yönelik Haziran ayında gösteriler düzenlenmesi ve meclis binası önünde eylemler yapılmasını teşvik eden paylaşımlar yapılıyor. Tunus güvenlik güçleri olası bir kargaşayı önlemek amaçlı parlamento binası etrafında bazı önlemler almaya başladı.